Evet arkadaşlar, şimdi hemen ekranımızı bir başa çevirelim, sıfırlayalım, bütün kodlarımızı atalım. Evet, son iki derstir hareket konusunu işliyoruz. Kuklamızı nasıl hareket ettireceğimizi gördük. Hangi yöne nasıl çevireceğimizi gördük. Koordinat sisteminde hangi noktaya nasıl gideceğimizi gördük. Burada X, bakın Y ve yönü işaretlemezsek burada bilgilerin olmadığını, köpeğimizin X olarak nerede, Y noktası olarak nerede ve yön olarak hangi yönde olduğunu görmek istiyorsak burayı tik işareti koyuyorduk buraya. Şimdi baktığımızda 10 adım ileri giti öğrendik. Derece olarak dönmeyi, rastgele konuma gitmeyi ve pikseller üzerinde hangi piksellerin üzerine gitmesi gerektiğini görmüştük. Hatta Photoshop'ta göstermiştim size. Şimdi baktığımızda en son neye geldik? En sondan ikinci kenara geldiyse sektir bloğumuza geldik. Kenara geldiyse sektir. Bu ne acaba? Şimdi bizim köpeğimiz buraya geldi, yürüdü, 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 yürüdü. Burada kaldı. Ne yapacağız? O zaman bu köpeğin buradan sekmesini sağlayabiliriz. Mesela şöyle. Kaç saniyede diyelim? Bakalım kaç adım gitsin? İşte 100 adım gitsin. 100 adım gittikten sonra kenara geldiyse sek diyelim. Bakalım. Şuradan başlatalım köpeğimizi. Köpeğimiz 100 adım gitti. Kenara geldi mi? Hayır. O yüzden aynen devam ediyor. Bir daha çalıştırırsak kenara gelmediği için yine sekmeyecek. Bir daha yaptık. Bakın yine bir şey yok. Şimdi iyi dikkat edelim. Bakın köpek bu kenara geldiğinde daha fazla ileri gitmedi. Bu tarafa doğru döndü. Bakın burada da ileri gidelim. Bakın yine kenara değdiğinde bu tarafa döndü. İleri gittik, bu tarafa döndü, bu tarafa döndü, bu tarafa döndü. Bakın her kenara değdiğinde tersi yönde ne yapıyor? Sekiyor. Ama burada bir gariplik var. Gariplik şu ki köpek döndüğünde ters gidiyor. Sizce bu mümkün mü? Değil. O zaman işte burada dönüş stili dediğimiz blok devreye giriyor. Bakın sağa sola yap diyor. Dönüş stilini sağa sola yap. Şimdi devam edelim. Bakın köpeğimiz sağa sola dönerek yapmaya başladı bunu. Peki köpeğimizi yukarıya götürmeye çalışsak şöyle yapalım. Yönünü çevirelim köpeğimizin.
Şurayı 0 yapalım. Bakın köpek bu şekilde gidiyor. Bu sağ solu döndürme dersek eğer şöyle yapalım. Kenara geldiyse sektir. İleri yapalım yine. Köpeğimiz ileri gitsin. Şöyle yapalım. 100 adım ileri git. Bir saniye. Burada hemen 100 yapıyoruz yine bunu. Sonra buradan dönüş stilini sağ sol yap dediğimizde şuradan döndürmeyi seçelim. Şu aşağıya getirelim. X ve Y'de götürüyoruz. Bir saniye. Hemen şuradan yeni bir kukla seçelim. Aynı şekilde. Kuklamız bir önceki kodlarımızdan dolayı yukarı aşağıya gidiyor. Sağa sola gitmek yerine. Şu an kodlarımızı sıfırladık. 110 ileri gitsin. Bakın şu an ileri gidiyor. Bakın buraya kenara geldi ama sekmedi. Ne yapıyoruz? Kenara geldiyse sek diyeceğiz. Bu sefer bakalım. Kenara gelince sekecek mi? Sekecek. Bakın bu şekildeydi. Bu sefer biz burada dönüş stilini, köpeğimiz geldiğinde dönüyor ya, sekiyor ya. Bunu ne yapacağız? Sağ sola yapacağız. Bakalım şimdi. Bakın sağa sola dönmeye başladı. Bunu döndürme dediğimizde bakalım ne olacak? Bakın bu sefer köpek dönmeden ileri geri gitmeye başlıyor. Tüm yönlere dediğimizde ise köpeğimiz bakın bu şekilde. Buradan istediğimiz hangisi ise onu ne yapıyoruz? Seçiyoruz. Evet, şimdi köpeğimizi sağa sola götürelim. Bakın aynı şekilde oldu. Burada neyi öğrendik? X konumumuzu nasıl göreceğimizi, Y konumunu nasıl göreceğimizi, yönü nasıl göreceğimizi gördük. Buradan adımdan kuklamızı istediğimiz kadar adım ileriye ve geriye götürmeyi öğrendik. İleriye için 10 yazıyorken geriye gelmesi için başına eksi koyuyorduk. Bakın eksi. Sonra bununla, bu bloğumuzla 15 derece dönmeyi saat yönünde, diğer bloğumuzla istediğimiz derece miktarında saat yönüne ters dönmeyi, Bu bloğumuzla kuklamızı rastgele bir konuma götürmeyi, buradaki seçeneği değiştirip fare imlecinin olduğu yere, bakın fare imleci dediğimiz farenin okuydu. Farenin oku şu an köpeğe göre yukarıda. Tıkladığımda bakın fare imlecine doğru geliyor. Şurası olduğunda bakın buraya doğru geliyor. Yani burada aslında şöyle bir şey göstermek istiyorum. Çok da kafanızı karıştırmayayım ama sürekli tekrarlaya yaptığımda bakın fare imlecini nereye kaydırırsam köpek oraya geliyor. Gördünüz mü? Peki bunu rastgele konum yaparsam bakın sürekli rastgele, rastgele konumlara gidiyor. Fare imleci yaptığımda fare nereye giderse farenin oku oraya gidiyor. Evet, bu bloğumuzu da gördük. Sonrasında istediğimiz konuma gitmesiydi. Bakın 0'a 0 şu an eksi 240, eksi 180'de 0'a 0 tam ortaya gitsin diyorum. Oraya gidiyor. Bu bloğumuzla istediğimiz saniyede rastgele konuma gitmesini istiyorduk. Mesela diyorduk ki 2 saniyede rastgele konuma gitsin. Bakın gitti. 2 saniye sürüyor. 2 saniye boyunca gidiyor. Buradaki süreyi arttırırsak daha yavaş, azaltırsak daha hızlı gidiyordu. Bunu da koyalım. Ondan sonra istediğimiz saniyede istediğimiz noktaya gitmesini istiyorduk. Bakın burada rastgele bir yere gidiyor. Bunu biz belirlemiyoruz ama burada biz istediğimiz sürede istediğimiz yere gitmesini sağlıyorduk. Mesela 3 saniyede şuradan tam köşe noktadan yine 3 saniyede tam ortaya gitsin. Orta neydi? 0'a 0'dı. Tıklayalım. Bakalım 0'a 0 oldu mu? Evet, bakın 0'a 0'a geldi. Evet, bu bloğumuz ise bize yönü gösteriyordu. 90 yönü sağ taraf, 180 yönü aşağı taraf. Bakın şuradan şöyle gösterelim. Ondan sonra 200 eksi 90 sol taraf, 0 ise üst taraf. Ama biz şu an köpeğimizi her yöne dönmesini istemediğimiz için yukarı yönlere dönmedi. Şimdi buradan biz köpeğimizin tüm yönlere dön dediğimizde, bakın sıfıra dön dediğimizde yukarı, Evet, şöyle 1 yapalım o zaman. O görünsün. Bakın 1 dediğimizde yukarı, 181 dediğimizde yani aşağı yöne diye bakın aşağıya. 0 dediğimizde yukarı, 90 dediğimizde bakın sağ tarafa dönecek oku görüyorsunuz. 180 dediğimizde aşağıya dönecek ve eksi 90 dediğimizde de sol tarafa dönecek. Gördünüz mü? Evet, fare imlecine doğru yöneli zaten ne yaptık? Söylemiştik. Fareye doğru gidiyordu. Bakın bu farenin imlecine doğru. Buna tıkladığımızda fare ne yöndeyse ona gidiyordu. Hatta az önce burada fareyi oynatmıştık. İstersek bakın burada X ve Y'yi birlikte ayarlayabiliyoruz. Ama istersek tek tek X konumunu, Y konumunu, X konumunu ve Y konumunu ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. İstediğimiz noktalara köpeğimizi götürebiliriz. Köpeğimiz kenara gelirse dönmesi için bu komutu kullanırız. Köpeğimiz kenara geldiyse seker. Dönüş stili sağa solda köpeğimizin sağa sola dönüş şeklini gösteriyordu. Evet arkadaşlar, hareket konusu 3 ders boyunca hareket konusunu gördük. Hareket konusunda başka da şu an anlatılabilecek bir konu kalmadı. Bir sonraki dersimizde sizinle beraber güzel bir etkinlik yapalım. Sonrasında da ben size bir ödevlendirme yapacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.